Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci yarıda kalmıştık en son. iki sıfır durumluk. <coughs> Benden başladık. Kylian Mbappe'den Margunu Kuinhos. Kimmiş bu, anlamadım abi. Aa bak, Galatasaray üstünden Vitinha'ya geldi ha. Neymar. Neymar'dan aşağı Kylian Mbappe varmış orada. Kylian Mbappe. Mbappe kaçırdı Mbappe. Kim o? Oradaki Mbappe'dir kesin. Kara yüzlü ya biraz Mbappe. Arkadaşlar kara yüzlü. Aha, Lionel Messi gol atar bence. Ama kalecinin, kalecinin olmadığı yerlerde. Hadi bakalım. Sakın topu verme kaleciye ve git gol at. Uy, uy dedim, gol attı be. Lionel Messi. <coughs> Lionel Messi üç sıfır yaptı arkadaşlar. kırk sekizinci dakikanın otuzuncu dakikada birazdan kırka girer. Şu an şu an kırkıncı dakikalara girdi arkadaşlar. Bakın Galatasaraylılar orada. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar ama bu ben bundan Galatasaray seçiyorum. Bu da Galatasaray seçiyor. Sonra haksız haksız. Sonra gol atamam. Ee, ağlarım. Siz de sonra görürsünüz arkadaşlar ağlamamı. Sonra bir daha benim kan kanalımı takip etmezsiniz diye Paris seçtim arkadaşlar. Normalde Galatasaray seçerim ben arkadaşlar. Ama siz üzülmeyin diye seçtim. Uy, nasıl attım? Kim attı o golü? Vitinha. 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 Uy, ne yaptı lan? Yerde yattı o adam. Adam gerçekten yerde yattı. Devam demez inşallah. Bir daha baştan başlamam ha. Mauro Icardi'den başladı. Ama dört sıfır yeniyorum rakibimi. Yani Galatasaray'ı rakibim derken. Baş, omuz, diz, ayak, diz, ayak. Baş, omuz, diz, ayak, diz, ayak. Nasıl kaçırdım ama golü ha. Baksana kaçırmışım golünü daha nerede kaleci tuttu tabii ki de. Kim daha? He, bağırıyor. Sonra gol atsam üzüleceksiniz. Gol atamayınca üzülecek.
Tutunca sevineceksiniz. Böyle mi olacak yani? Gol atınca sevineceksiniz. Tamam ben biz de seviniyoruz ama gol, sen niye gol atınca kendi şey yapıyorsun ki? Derdim Kylian Mbappe kalecinin üstüne attı. Çünkü niye? Mal yani. Dediğim gibi. Bak buna o tuşlar gitmiş artık ya. Lan lan topu lan duraklatma menüsünü açtım arkadaşlar. Arkadaşlar duraklatma, duraklatma menüsünü açtım derken Kerem Aktürkoğlu aldı topu. Yani öyle durur. Al işte Kylian Mbappe'nin yaptığı yapacağı belliydi. Dedim size yapacağı belliydi Mbappe'nin. Daha önden alıyor, alamıyor hala önden. Hala önden alamıyor. Bir dakika. Topu ver, bununla foul yapacağım. Hocam. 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 Ya dur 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 dur. Dur dur. Dur nereye gidiyorsun lan sen? Sen nereye gidiyorsun asıl? Asıl nereye gidiyorum? Lan. Gir gir. Git lan. Gitmiyor ki. Ya daha maç bitmedi. Bu da yürümüyor zaten. Dur. Ya dur ya. Ya al işte ya. Ya hadi yürü yürü. Hocam bu faul. Galatasaray bir tane faul yaptı. Sarı kart, sarı kart. Sarı kart. Sarı kart, sarı kart. Lan sarı kart verecektin ya. Aa, penaltı vuruşu. Penaltı vuruşu arkadaşlar. Ya arkadaşlar ne, nasıl yapacağım ben bunu? Şimdi kalecinin üstüne atacak. Bu olmayacak penaltı ya. Heh, heh. Hadi. Gol attı. Kim attı ama? Kim attı bunu? Neymar. Neymar attı arkadaşlar. Penaltıda bile atamıyor. Bak benim kaleci böyle seviniyor. <coughs> Zaten hiç top gelmedi ki. Baksana ne yaptı? Sonra bir de penaltıdan böyle girdi. Kaleye girdi. O zaman ama bak bakınıyor ya. A alsaydım topu bana ne? Ben böyle oynattım ama. Haks ha yani haksızlık yaptım yine de. Yine de. Yine de yine de akşım akşım aksım aksım. Uy hocam ya. Fol yapıyorlar. Fol yapıyorlar işte. Belliydi. Belliydi. Belliydi fol yapacağı. Alır Torreira da fol yaptı. Torreira sarı kart. Sarı kart arkadaşlar. Torreira.
Arkadaşlar nasıl yapacağımızı belli değil. Ve oradan Vitinha dedim de Vitinha'ya gelmedi vallahi. Gece gündüz hoplanalım. Hadi gelmiş hoplanalım. Akşam ba babiş bizi bekliyor. Lan ver topu. Lan hocam. Hayır hayır hayır. Lan nasıl attım onu? Kendi kalesine gol attı. Nasıl kendi kalesine gol attı bu? Fernando Muslera kendi kalesine gol attı. Gol attı. <coughs> Şimdi. Şimdi gol atmışlar. Kim attıysa ben attım tabii ki de. <laughs> Paris Saint mı? Nasıl Paris Saint? Paris Saint mı? Ha, gol attık ya onu diyor galiba. Torreira. Torreira kırmızı kart görsün mü arkadaşlar? Görsün. yetmiş sekizinci dakikalar. İşte. Hadi Torreira, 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 Torreira. Uy, Torreira'dan. Şimdi, şimdi Torreira orada bekliyor. Lan. Torreira kırmızı kart. Oyundan çıktı. Oyundan çıktı arkadaşlar. Torreira. Bak Torreira oradan gelmiş. Lionel Messi oradan Kerem Aktürkoğlu'ya gelmez dedim, zaten gelmemiş. Lan hayır. İş işten geçti vallahi arkadaşlar. İş işten. Kylian Mbappe. He. Ya dur bir. Kylian Mbappe. Vitinha, Vitinha. Al şu topu. Al şu topu. Lan düşür. Oy ananı. Dur. Maçı az, maçın bitmesine az kaldı. Tamam anne. Hemen geleceğim maç bitince. Hadi. Neymar'dan Achraf Hakimi'ye, sonra Lionel Messi dedim de Lionel Messi daha nerede? Sergio Oliveira daha nerede? Sergio Oliveira Galatasaray'dan arkadaşlar. Yani rakibim. seksen sekizinci dakikalar arkadaşlar. Lan al işte böyle gol atamayız. <coughs> Fabian, Fabian. Uy, Fabian'a bak lan. beş beş artı verdi arkadaşlar bize. beş artı verdi diye Victor Nelsson'a verecek, ben biliyorum onun huyunu. Huyu. Huyu bunu. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk konuşma. Çabuk konuş. Konuşma. Neymar! Neymar! Gol attı Neymar! Jere! Neymar Jere! yedi sıfır. Aa be. Mesela yine de gol atmış olduk. yedi. yedi güzel iyi gol ama. On daha güzel gol. On daha güzel gol. On daha. Aa işte yedi sıfır arkadaşlar. Maç bitmiş oldu arkadaşlar. yedi sıfır. Güzel Galatasaray'ı yendim ama. Ya ben on bekliyordum yani. yedi beklemiyorum da neyse yedi de güzel sayı. Önemli, önemli olanlara bakmayalım arkadaşlar. İşte gol atan oyuncu on yedi Vitinha diyecek. Bakmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kimin gol attığını gösterecek, kimin şut, şut attığını gösterecek. Ama yine de bir bakalım arkadaşlar diyorum. Ama çabuk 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 çabuk. Hah, bunu alıyormuşuz galiba. yedi sıfır, bak ben yediyim arkadaşlar. Dur! Ben yediyim arkadaşlar. Bu sıfır arkadaşlar. Ee, yani maç bitmiş oldu. Ben bilgisayarı kapattım arkadaşlar. Kapat. Nasıl kapanıyor istedim. Bu bilgisayarınız varsa arkadaşlar nasıl kapan kapanıyor mu ben göstereceğim arkadaşlar size. Anne geleceğim iki dakika dur. Ee, bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra şunu da kapatalım. Kapat. Arkadaşlar bak ışıklar sönecek bu klavyedeki ışıklar. Bak altta böyle kasa var. O, o kasanın üstündeki bir böyle düğme var. Onun ışığı da sönecek arkadaşlar. Şu an söndü zaten. Arkadaşlar görüşürüz. yedi sıfır bitti. Yani Paris'te
Geldin mi?
yani Paris'te de Galatasaray'ı yendim, yenmiş olduk.